Şimdi İslam'da sevgili kardeşler, İslam'a muhalif kanun dediğimiz zaman racih bir maslahata göre insanlar Allah Teala'nın bazen bir hükmünü uygulamayabiliyor. Allah Teala buna izin vermiştir. Mesela Hazreti Ömer'in hayatına baktığımız zaman bu konuda çok büyük bize ibretler vardır sevgili kardeşler. Hazreti Ömer örneğin Allah Teala'nın işte Kur'an'da emretmiş olduğu gayrimenkullerin mücahitlere ganimetin kapsamında paylaştırılması gerektiği hükmünü daha sonra bu hükmü rafa kaldırıyor sevgili kardeşler, uygulamıyor. Gördüğü racih bir maslahata göre oluşan bir mefsedeti önleme babında bunu uygulamıyor. Halbuki bu emir yani ganimetlerin, gayrimenkullerin ganimet kapsamında mücahitlere paylaştırdığı hükmü Kur'an'da var ve bizzat Allah Resulü de Beni Kaynuka Yahudileri hakkında bunu uygulamıştır bakın. Yani Kur'an'da var, peygamber de bizzat tatbiki olarak bunu uygulamış, sahabeler de uygulamışlar ve sonra o hüküm fetihler genişleyince efendim fethedilen yerlerdeki toprakların mücahitlere paylaşılması durumunda çok adaletsizlik duyuracağı bir mefsedet ortaya çıkacağı, çıkacağından dolayı Hazreti Ömer bu hükmü uygulamıyor bakın. Allah'ın emrini Hazreti Ömer uygulamamış oluyor. Yerine başka bir kanun koyuyor, onu hiç şey yapmıyor. Peki bu Allah'ın emrine muhalif bir kanun eğer bu günümüzde tarif edilen şekilde olursa bu muhalif olmuş olmuyor mu? Yani Hazreti Ömer burada neden Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeme tehdidin kapsamına girmiyor? Sahabeler onu tekfir etmiyorlar işte. Ya da Allah'ın indirdiği terk etmekle itham etmiyorlar. Yine mesela Allah Teala'nın mubah kıldığı ehli kitapla evliliği Hazreti Ömer bizzat görmüş olduğu bir mefsedetten dolayı mesela yasaklıyor. Bakın yasaklamak ne oldu? Şimdi yasakladığı zaman onu helalliğini mi haram mı olduğuna mı itikad etti? Değil bakın. Başta ne demiştik? Yasaklamak ve serbest kılmak helallikle haramlıkla ilgisi yok demiştik. Hazreti Ömer'in onu yasaklarkenki bilgisi Allah Teala kitabında bu haramdır, bu haramı reddediyorum şeklinde değil ki orada bunun uygulanması dahilinde ortaya çıkacak bir mefsedeti önleme babındaydı. Dolayısıyla burada asıl olan ne oluyor? İtikat olmuş oluyor. Yine mesela başka ne örnek vereyim? Mesela müellefeti kuluba zekat verilmesi bizzat Allah'ın emridir. Zekat verilmesi gereken kategoride zikrediliyor müellefeti kulub. Yani kalpleri ısındırmak için, insanları İslam'a davette kalpleri ısındırmak için zekat verilme, müellefeti kulubun anlamı bu. Hazreti Ömer bunu artık gereksiz gördüğü için mesela uygulamıyor. Ama Allah'ın emri nasıl oluyor? Allah'ın bir vacibini diyor mu? Şu an demiyor muyuz? İşte yönetici Allah'ın bir emrini uygulamadı, kafir oldu diyoruz. Yani Hazreti Ömer niye kafir olmadı? E demek ki bu işte öyle. Yani sloganik şeylerle olmaz bu işler. Yani bunun bilinmesi lazım. Bunlar çok cahilce ifadeler, ıt ıtlaklar, altının doldurulmayan, tamamen sosyolojiden, insanların örfünden bir karşılığı olmayan, toplumda insanların gündeminde olmayan çok alakasız çıkarımlar. Ama bunlar üzerine tekfir ve şirk ahkamı bina ederek insanlar tekfir ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Ve bunlar İslam cemaati diyorlar kendilerine ve kendileri de toplumun kurtuluşunun kendilerine bağlanmak olduğunu söylüyorlar. Kendi inançlarına gelmek olduğunu söylüyorlar. Ama inançları ortada en basit bir gerçeği bile anlayamıyorlar maalesef. Allah bunları ıslah etsin. Yine mesela şeye örnek verebiliriz. Mesela siz yöneticisiniz. Çocuk evlilik yaşını önlemek için, orada bir mağduriyeti önlemek için evlilik yaşını siz kanunen sınırlayabilirsiniz.
Siz düşünün ki İslam devletiniz var, devlet kurmuşsunuz. İşte orada diyorsunuz ki kardeşim bu, bu evlilik yaşını kaça çekelim mesela. Siz kanunen bunu sınırlayabilirsiniz. İşte insanların biyolojik gelişimi ya da başka türlü sebep şeylere dayanarak evlilik yaşını mesela siz yeterli görmeyip şu an on sekizdir yirmiye çıkartabilirsiniz mesela. Dersiniz ki yirmi olsun, yirmiden aşağı evlenme olmaz. Ama burada yirmiden aşağı haramdır itikadınız yoktur burada. Böyle bir itikat mı taşıyorsunuz? Yok. Orada fiili bir şey, racih bir maslahata, yani ortaya çıkan tercih edilebilir, uyulması gereken bir maslahatı itibarı alarak siz böyle bir şey yapıyorsunuz. Bu ameliniz, uygulamanın haddi zatında o hükmün helalliği ve haramlığını etkilemiyor. Kalbinizdeki o bilgi kaimdir. Evlilik yaşını mesela on altıya çekiyorsunuz. Ya da on sekize çektiniz. on dört, on beş, on altı haramdır, evlenen haramdır demiyorsunuz ki. Böyle bir itikadınız mı taşıyorsunuz? Ya da bunu yaparken efendim Allah'ın o hükmüne red anlamı mı taşıyorsunuz? Hazreti Ömer'in uygulamasını düşünün. Hani ehli kitapla mübah olan bir evliliği yasakladığı zaman haram olduğuna mı itikat etti? Yok. Biri gidip evlenseydi onu helal derdi ama yasaklıyor bunu. Bunu fiili olarak uygulamasını yasaklıyor sadece. Bu çok farklı şeyler. Yine çok evlilik meselesini düşünün. Allah Teala dörde kadar izin vermiş ama bir adaletli olanın bir olduğunu söylemiş, biri önermiş bize. Şimdi bir birden çok evlilik kerih gören bir toplumda siz o onu bir evlilik olarak sınırlayabilirsiniz. Bu iki evlilik, üç evlilik, dört evlilik haramdır, ben bunu reddediyorum, inkar ediyorum anlamında yapmadığınız müddetçe itikadınıza zarar gelmez sevgili kardeşler. Bu çok yanlış bir şey. Mesela savaş oldu Allah muhafaza, erkekler tükendi, kadınların sayısı çoğaldı. Siz bunu sayısını da çoğaltabilirsiniz. Yine o toplumun gerektiren, o an gerektiren yani hacetlerine, ihtiyaçlarına binaen kanunlar çıkar. Kanunlar toplumların ihtiyaçlarına binaen çıkar sevgili kardeşler. Bu bazen motomot Allah'ın hükmüne uyabilir, bazen uymayabilir ama temelde asıl olan maslahat olduğu için oradaki Allah'ın hükmüyle uyuşmamazlık zahirde bir uyuşmazlık oluyor. Hakiki bir uyuşmazlık ol- olmuyor. Çünkü hakikatte Allah Teala da naslarını din bizim için de, insan içindir. Bizim için göndermiş Allah Teala. Dolayısıyla bizi sıkıntıya sokacak bir şey Allah Teala bize emretmez. Çünkü Allah Teala diyor وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ. Dinde size bir zorlama yapmadı diyor mesela. Anlatabiliyor muyum? Mesela Hazreti Ömer'in bir o uygulamaları da neden dolayı? Mesela dinde haraca, insanların yaşamlarında, gündelik sosyal hayatlarında, yaşamda zorluğa, sıkıntıya sebebiyet verdiğinden dolayı uygulamıyor. Allah'ın hükmünü inkar değil ki. Çok farklı şeyler. Yani Allah'ın indirdiği hükmetmeme olgusu demek Allah'ın o indirdiği hükmü motomot birebir zahiren o şekilde uygulamak demek değildir. Maksat orada hasıl oluyorsa asıl olan maksattır. Kişinin orada da niyetine göre o maslahatı efendim isabet ettirme gayesi güdüyorsa burada Allah Teala'nın indirdiğiyle hükmetmeme şeyinden, tehdidinden kurtulmuş olur. Onun kategorisine girmemiş olur. İşte bunların tümü nedir? Günümüzde işte bunlar Allah'ın indirdiği hükmetmiyorlar, kafirdir. Ya da Allah haramı helal e, yaptı, işte yasak e, yasakladı, helal saydı. E, haramı helal sayan ne olur? Kafir. Dolayısıyla bu da kafirdir şeklindeki bu mukaddimelerin ne kadar yanlış ve cahilce oldukları ortaya çıkmış oluyor sevgili kardeşler maalesef.